Şeytan benden ne istiyormuş? Şeytan benim hedefe ulaşmamamı istiyor. Bizim hedefimiz Rabbimiz Allahu Teala'nın rızasını kazanmak. Bizim hedefimiz yeryüzünde Cenab-ı Hakk'ın razı olacağı bir cemiyetin oluşmasına çabalamak. Bizim hedefimiz yeryüzünde insanların huzuru, ahirette de saadetimiz. Hani iki cihan saadeti isteriz ya, hedefimiz bu. Ahirette cennete kavuşmak hedefimiz. Çok güzel. Şeytanın niyetine hiçbirimiz bu hedefine ulaşamayalım. Yeryüzünde bugün var olan 8 milyar küsür insan için şeytanın planı bu. Burada bulunan her birimiz de onlardan biri olduğumuz için bizimle alakalı da bir dosya var. Ahmet'in dosyası, Mehmet'in dosyası, falanın filanın dosyası var şeytanda. Ama içindeki ana hedef ne? Bunlar doğru yoldan sapsınlar. Hedef o. Önce inkar. Eğer onu başaramazsa haramlara batmak. Onu başaramazsa şu şu şeklinde devam edip gidecek, her biri bir sohbet konusu. Şeytanın niyeti ne biliyor musunuz? Şeytanın niyeti cemiyetimizde, toplumumuzda, dünyamızda fuhşiyatın ve münkeratın yerleşmesi. فَاِنَّهُ يَأْمُرُ بِالْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ. Çünkü şeytan sürekli fuhşiyatı, kötülüğü, ahlaksızlığı emreder. Münkeratı, çirkin olanı emreder. Fuhşiyat ve münkerattan maksat nedir? İnsanoğlunun tabiatına aykırı olan şeylerdir. Fıtrat-ı selimeye aykırı olan şeylerdir. O yüzden şeytana mağlup olmamış, onun reklamına mağlup olmamış her insan, ister Müslüman ister kafir olsun, fıtratını koruyabiliyorsa şeytanın emirlerine karşı rahatsızlık duyacaktır. Çünkü insan fıtratına aykırı işler emreder şeytan. Fuhşiyatı, münkeratı emreder. Şeytan bis-su'i kötülüğü emreder. Kötülüğü emreder. Şeytan ne yapar? Şeytanın niyetini konuşuyoruz bakın. Herkes ama lütfen öncelikle kendi üzerimizde düşünelim. Acaba bu hedefine şeytan ne kadar ulaşmış diye kendimize soralım. Lütfen dinlerken, ben de konuşurken dışarıdakileri değil, önce kendimizi düşünelim. Yoksa dışarıdakilerle başlarsak, dışarıdaki dediğim şahsımın dışındaki ikinci şahısla başlarsak hemen çok kolay. 8 milyar insandan bahsediyorum. Şeytanın bu niyetine mağlup olmuş, bu hedefine mağlup olmuş nice insanların varlığını zaten kabul ediyoruz.